Bugün fasulye yemeği yapıyoruz. Fasulye yemeği nereden geliyor? Onu açıklayacağız burada. Yanlış bilgi vermeyi asla istemem. Ama bütün doğrular bu sayfada. Lütfen inanın. <laughs> Evet, yardımcım Nida. Diğer yardımcım Leyla. Bu sağ, bu sol yardımcılarım. Başlayalım. Evet.
Abone olmayı unutmayın.
Beğenmeyi de.
Evet.
Yorum yapmayı hiç unutmayın.
Evet. Anlatın. Evet, sorun gençler.
Evet.
Sorun, size açığa kavuşturayım. <laughs> Sorun.
Yorum, yorumlara sorularınızı yazabilirsiniz.
Aynen.
Veya istekleriniz varsa.
Hangi yemeğin hikayesini isterseniz. Hepsi olur yani, bize uyar.
Evet, o zaman fasulye,
Ben de hikaye bol. Ben okumuş insanım. <laughs>
fasulye yemeğinin hikayesini anlat bize o zaman.
Fasulye yemeğinin hikayesi şöyle. Şöyle, şimdi yanlış bilgi vermek istemiyorum. İyi bir düşüneyim. Hangi... Dur bir dakika, iyi düşünüyorum. Bütün ga- gazetelerde okudum. Araştırmalarımı yaptım. <laughs> Evet. Şimdi şöyle bir hikayemiz var. Ne an- neydi ya? Üf, kuru fasulyeyle karıştırmayayım şimdi. <laughs> Ya neyi anlatacak? <laughs> Evet. Şöyle bir hikayesi var. Bir gün bir kız büyücüye gidiyor. Büyücüye gidiyor. Neden gidiyor büyücüye? Kız birini seviyor. Buraya dikkat. Kız birini seviyor. Ama işte kavuşamıyorlar. Yani orası ayrı bir konu. Oraya hiç girmeyelim. Kız birini seviyor. Büyücüye diyor böyle böyle diyor. Ne yapsak ne etsek. Büyücü de diyor ki şu şu köyde bostan var diyor. Oraya gir diyor. Ama gizlice. Gizlice gir diyor. Neyse bu kız gidiyor bu, o köye. O köyde şey, Karaman'da bir kale köyü. Bostan'da şöyle şöyle bir e, Hacı Davut var. Onun bostanına gir diyor yani. Herkesin ismini de veriyor ya. Tövbe estağfurullah, in mi cin mi yani. Sonra neyse kız gidiyor işte bostana giriyor. Oradan diyor uzun e, solucana benzeyen bir bitki var diyor. Yeşil diyor. İçinde de böyle boncuk boncuk bir şeyler var diyor. Neyse kız gidiyor bakıyor bostana. Aa bu diyor fasulyeyi tarif ediyor diyor. Neyse kız alıyor topluyor fasulyeleri gidiyor büyücüye geri. Toplayıp gidiyor fasulyeleri. Ama çalıyor yani, bu bir hırsızlık yani. Neyse işte gidiyor büyücüye. Büyücüye diyor topladım, ne yapsak ne etsek. Diyor ki git bunu sevdiğin çocuğunu çocuğun yani git bunu yap diyor, yemek yap diyor, böyle karıştır bir şeyler yap diyor, sevdiğin çocuğa yedir diyor. Sevdiğin çocuğa yedir diyor. Ondan sonra kız gidiyor eve, bakıyor ki dolapta et var, koyun eti. <laughs> Koyun eti. Neyse kız onları alıyor böyle eritiyor, buzluğa koymuşlar. Neyse onu eritiyor. Bakıyor domates var. Bakıyor biber, biber getir. Nida biber getir.
Nerede?
Biber dolapta. Evet Nida Hanım. <laughs> Biber getir. Sonra kız neyse biberi falan çıkartıyor dolaptan. Hani güzel yapacak, sevdiği çocuk yiyecek yani şimdi. Sonra biberi falan getiriyor. Soğan. Leyla Hanım soğan.
Aylin Hanım.
Beş tane olsun. Leyla Hanım soğan alayım. Daha sonra neyse iki tane.
Kaç tane?
Neyse e, işte yemeği yapıyor. İlk önce soğanı, e, eti kavuruyor. Daha sonra fasulyeyi kesmiş zaten. O topladı geldi ya, büyücü okudu mu okudu yani. Şimdi bilemiyoruz ne yaptı, ne etti.
Buyurun Aylin Hanım.
Daha sonra neyse işte gidiyor kız, yapıyor yemeği.
Ben yıkıyorum, temizliğe önem vermeliyim.
Güzel yapıyor. Kızın elin, el lezzeti de süper yani. Sonra neyse kız yaptı yemeği diyelim. Büyücüye geri götürüyor. Yemeği de çok güzel yapmış. Şimdi ben o tarifi anlatıyorum zaten. Çok güzel olmuş. Yani fasulye yemeği oradan patlıyor gidiyor. Neyse büyücüye gidiyor kız. Diyor işte yaptım yemeği diyor. Büyücü de diyor, bir bakıyor ki çok güzel olmuş. Büyücü yanlışlıkla yemeği yiyor. Kokusuna dayanamayıp yiyor. E ne oluyor? Kız çocuğa aşık edecekken büyücü kıza aşık oluyor.
Büyücü erkek, erkek miydi?
Erkekmiş işte. <laughs> Ondan sonra büyücü kıza aşık oluyor. E, öylelikle evlenmek zorunda kalıyorlar. Yani oradan patlıyor gidiyor. Fasulye yani fasulye. Fasulye. Fas'tan geliyor. Fasulye Fas'tan geliyor. Yani büyücü Fasçıymış oradan.
Kendi ülkesinin isminin yarısını koymuş esas.
İşte öyle de oluyor yani. Yanlışlıkla fasulye oluyor. Ama yemek çok güzel oluyor.
Bu arada bu Davut, hacı olan Davut dedemiz değil mi? <laughs>
Yani dedemden, dedem anlattı bana bu hikayeyi. <laughs> Gazeteden falan okudum falan ama yani dedemin anlatmasına göre böyle.
Vereyim mi domates?
Domates ver. Kaç domates kestik bu arada?
Buyurun Aylin Hanım.
Neyse öyle oluyor yani. Bu domates de çürük mü ne?
Üç falan.
Dur alalım.
Çocuklar niye doğrusun atıyor?
Peki bir şey sormak istiyorum. Sence bu bitki neden yeşil?
Neden mi? Aa, güzel soru. Tam güzel yerine değindin. Neden yeşil? Çünkü yere ekiyorlar. O çimen orada. Güneş ışınları yansıtıyor fasulyeye. Fasulye aslında ilk başta e, sarımsı bir şey oluyor, tamam mı?
Ha.
Güneş ışınları da ışınlarını atıyor fasulyeye.
Hmm.
<laughs> Bir anda yeşil oluyor. Yani yeşil ottan geliyor, yeşil oluyor.
Sence faydaları nasıldır? Yani hangi faydaları vardır?
İşte faydası aşka iyi geliyor. <laughs>
Peki içinde niye çekirdek var?
İyi geldiğini söyleyeyim.
Fasulyenin içindeki çekirdek değil fasulye. Dışı kıyafeti o yeşil olan kıyafeti.
O yuvarlak şeyi soruyor, yuvarlak.
Yuvarlaklar asıl fasulye odur. Yeşil kısmı kıyafeti.
Ya çıplak kalmasın diye mi?
Aynen.
<laughs>
Tamam lütfen saçma sapan sorular sormayalım. İşte oradan geliyor yani fasulye. Ay bu domates, bu domates bostan domatesi, o yüzden böyle arkadaşlar. Her şey organik, her şey organik. Öyle yani. Benim dedem de çok, anneannemin de bu arada eli vardır. Çocuğu olmayanlar bize gelsin. Anneannem, anneanneme annesi el bırakmış, el bırakmış. Nasıl oluyorsa ben bilmiyorum. Bana da öyle dediler, el bıraktılar.
Hatta birisinin...
Hatta o eli ben alacağım mesela.
Ya.
Evet, bana verecek.
Ne eli acaba?
Gerçekten mi?
Evet, bilmiyor muydunuz?
Yo.
İşte anneannemin çocuğu olmayanlar geliyor. Anneannem böyle bir şeyleri ipliği var hatta, çocuk ipliği.
Hatta yakın akrabamız geldi, çocukları oldu.
Evet.
Aa, kaç tane?
Bir şimdilik.
<laughs> Kim?
Ee, isim vermek
İsim vermek
Tamam.
istemiyoruz.
gerekiyor.
Ee, işte geldi, e, atletik demişti yanlış hatırlamıyorsam.
Tamam.
Çocuğu oldu.
Bu konuyu anneannemle özel olarak çekeceğim.
Daha hamile.
<laughs> Kim ya?
Söylemeyelim istersen.
Tamam.
Ama isim vermek istemiyoruz.
Anladım. Yani doğru bu. Anneannemin eli var. Ona göre yani buradan da onun bilgisini <laughs> <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Yani böyle şeylere inanın. Ben inanıyorum.
Gerçek olduğu için ben de inanıyorum.
Yani evet.
Yani gördüm kanıtını.
İnanalım öyle olsun.
Yani sonuçta büyü falan yok. Okuyor babaannem.
Ve son <laughs> domates.
Yani babaannem o hikayedeki büyücü değil. <laughs>
<laughs> Evet. Daha sonra işte fasulyedeydik. Tamam, anneannemi bırakalım.
Ee, başka fasulyeyle ilgili soru sorabilir miyiz?
Evet. Ay bunu ben istemiyorum.
Evet, bize tarifinden biraz bahset bari.
Evet.
Evet, fasulyeyi yapar. Nasıl yapıyoruz fasulyeyi? Ee, üç beş tane domates olsa yeterli. yüz elli gram et, koyun eti, kuzu eti, inek eti, dana eti, her eşek eti hariç her şey olabilir.
Tereyağı.
Tereyağı, ayçiçek yağı,
Domuz eti de hariç.
Biber, soğan.
biber, soğan, fasulye mutlaka olmazsa olmazımız fasulye. <laughs> Fasulyeyi unutmayalım. Acaba su döküyor muyuz fasulye yemeği yaparken?
Tabii ki de.
Tabii ki de.
Ne kadar? Onu ben size denemek için yaptım.
Ee, tencerenin yarısına kadardır herhalde.
Ben de öyle biliyorum.
Hayır, üç beş bardak olsa yeterli.
Tam işte o da yaklaşık yarısı oluyor.
Ben de seni denedim.
Evet, biz de seni deniyoruz.
Beni denemeyin arkadaşlar.
İşte
Bunlar benim öğrencim oluyor.
organik domates görüyorsun. <laughs>
Evet, bir dahaki seneye MasterChef'e katılacağız. Şimdi çocuklar lise sınavına hazırlandığı için bu sene katılamadık değil mi kızlar?
Evet.
Evet.
Evet. Bunlar benim has ve has dayılarımın kızı. Ama ben eğitiyorum onları.
Dayısının yeğeni yani. <laughs>
<laughs> Seni kim eğitiyor?
E, evet.
Beni annem eğitti.
Bu arada e, annesi çok iyi yemek yapar.
Buradan anneme selam söylüyorum. Ahmet, öpüyorum seni.
Onlar da bizi takip etsinler.
Ahmet lütfen tıklamayı unutma. <laughs> Öyle yani, güzel geçiyor böyle. Biraz durduralım. Vakit daralıyor, dur. Evet, her şey tamam. Soğanlar, biberler hazır. Biberi de, biberi de buraya atıyorum.
Domatesler.
Domates en son, domates en son. Biraz yağ alıyorum. Bu tereyağı, hatta koyun yağı. Şöyle aldım. Hop.
Bizim koyunlarımız var.
Evet, et, kuzu eti. Geçenlerde kuzu çektiydik. Onun akrabalarından biri. <laughs> Evet, bunu da attım. Yağ da dökelim. Altını aç hemen. Hemen. Hadi hadi hızlı. Ay, bu da bitmiş. Biraz daha bundan dökelim. Ah.
E böyle ne yapayım?
Evet. Dur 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 dur. Karıştıralım.
Yardım edeyim mi? Ben karıştırayım.
Domates kenara koyalım da.
Şu erisin. Sonra fasulye atacağız. Bunlar böyle kavrulacak kızarana kadar. Ondan sonra iş bitti yani. Dom- Sonra işte fasulyeyi atıyoruz. Biraz e, su ekleyeceğiz. Domates ekleyeceğiz falan derken kaynamaya bırakacağız. Ağzını kapatacağız. Tuz, biber, bunları unutmuyoruz asla. Onlar vazgeçilmezimiz.
Ben karıştırayım mı?
Evet, onları da çıkartalım. Dur.
Anne abla altını kısayım yoksa Aylin Hanım.
Hayır, kısma kızma.
Bu arada diğer yardımcımız geldi.
Ee, diğer yardımcımız. <laughs> Bir kere öptür ondan sonra. Korona var.
Şimdi ne yapacağız?
Evet, biber, pul biber, nane, ne varsa.
Baharat.
Ne varsa atın baharat. Yedi çeşit baharat atıyoruz. Ben üçe böldüm o yediyi. <laughs> Üç buçuk. Biraz da karabiber atalım. Karabiber gerekli mi?
Nane atılıyor mu? Aa, nane.
Bence gereksiz.
Ne?
Atmayalım karabiber. Evet.
Karabiber zaten karabiber.
Bu, aa, bu karabiber değil. Kırmızı biber bu.
Aa gözüm yandı.
Ha o.
Tamam, bu kendi aleminde bırakalım.
Aylin Hanım, sana bir şey sormak istiyorum.
Evet, öyle biraz daha bekleyin, sonra devam edeceğiz.
Tamam.
Evet, bir sorumuz varmış, hemen onu alalım. Evet, sor hemen.
Biz ne zaman senin gibi olacağız?
Yani benim gibi şef.
Yani.
Ee, şöyle çok okumanız lazım. Bütün yemeklerin hikayelerini bilmeniz lazım. Ondan sonra benim mertebeme ulaşabilirsiniz tabii ki.
Herhalde bize eğitirsin.
Çok zor, çok zor. Böyle bir iki üç senenizi, yazınızı atlatmanız lazım. Okulu bırakmanız lazım.
Sen okulu bıraktın mı demek ki?
Ee, ben bitirip bıraktım yani öyle. <laughs> Evet, daha sonra yemeğin aşamalarını göstereceğim. Bekleyelim. Evet, fasulyeleri kestik, yıkadık. Şöyle bu şekilde. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Bunu geri atıyoruz. Bekle dostum.
Dostum.
Hoppa. Doğru bilgi. Evet. Hemen domates de atalım. Bilmiyorum yani. Gelişi güzel.
Çok güzel gözüküyor.
Ben karıştırabilirim.
Sulandı.
Ağzım sulandı daha dur erken. Heh.
Bir gariplik var işte.
Heh, şunu şöyle bir tutun. Tut tut tut. Heh, aynen öyle tut. Evet. Böyle evire çevire karıştırıyoruz. Güzel tutan nereye çekiyorsun kızım? Dur. <laughs> Evet. Ya burada çok işte ne bileyim yani kameraman yok. Eksik eleman çalıştırıyorum. <laughs>
Ay, ne kadar... Yani bazı zorluklarımız da var.
Evet.
Abone olarak bize katkı sağlayabilirsiniz.
Leyla buna su getir, su.
Sıcak su, soğuk su, arıtma hangisi?
Ya Nida. Normal su. Hı. Dur orada, ben biber falan atayım. Biber şöyle bu kadar yeter.
Kavanozun sonu zaten.
Var, biraz daha var. Şöyle nane. Ah.
Ne yaptın?
<laughs>
Yapıyorum.
Dur dökme, bekle. Tuz ne kadar atsak?
At gitsin işte ya.
İşte şu kaşığın ortası kadar.
Göz kararı.
Aynen, göz kararı biraz.
Çok güzel nane kokusu geliyor. Naneyi topladık.
Ya tuzu hep anneme sorarım. At dök yavrum. Dök. Aa salça. Salçayı unuttum.
Getir Leyla.
Dur salça, koş salça getir.
Leyla Hanım.
Hanım deseniz daha iyi olur.
Leyla Hanım lütfen. Dur, nasıl çekiyorsun?
Getirin lütfen. Çektim, güzel çektim ya.
Video var mı?
Evet.
Video var mı?
Tutayım senin için. Sallanıyor şey ya.
Koş salçayı getir ya.
Getiriyor Leyla.
Hanım.
Leyla Hanım lütfen.
Biraz.
Hızlı. Yani salçayı ben unuttuk ama şöyle yapabiliriz. Böyle hemen hemen ekleyebiliriz.
Bir dakika.
Kaşık yok, makinede kaşık. Ya da şunu ver bana iki dakika.
Bunun hepsi kimya.
Tamam dur.
Ay ne kadar güzel kokuyor.
Şöyle bir ölçek. Sa ah! <laughs> Yüzüme kaçtı. Su su.
Ha, dikkat et.
Su getir su.
Bunun içine mi?
Olabilir, iş kazası bunlar.
Evet.
Gel öpeyim, gel gel.
Üfle. Tamam geçti geçti. Ah tamam bakayım. Ah tamam bir dakika.
Ben karıştırmaya yardım edeyim senin. Ee.
Ah bir dakika. Ya bunu nasıl unuttum?
Salça bu arada kendimiz yaptık.
Evet, ev yapımı.
Marketten almadık.
Ah ya bir dakika, şunun üstünde karıştırayım da. Ay. Kamerayı. Dur. Şunu karıştır yavrum.
Ben.
Yani ben de buraya niye bunları diktiysem. Harika, yok öyle gösterme. Bir dakika, çok ağladım ya. Ah elimde biber acıymış.
<laughs> Neyin kafasını yaşıyorsun?
Dur. Yavrum çıkın. Ah.
Ben sana yardım edeyim diyorum da kendin vermiyorsun.
Dur. Şimdi bunu dök. Dök dök dök. Dök.
Açımızı kapattık.
Çok renkli bir şey oldu.
Şunu koyayım da. Leyla şunu alır mısın Leyla Hanım?
Dur kaç gram?
Çok güzel oldu ya.
Leyla Hanım şunu alır mısın?
Ah.
Leyla Hanım şunu alır mısın?
Leyla Hanım alın.
Var var şu an.
Orada ne yapıyorsun?
Yardım edeyim mi ben sana? Ben karıştırayım ben.
Dur bekle. Ben çok ağlıyorum şu an, bir dakika.
Ali.
Efendim abla.
Şey, tuz yetmiş beş mi neymiş?
Evet neyse. Geçti. Neyse burada daha fazla devam edemeyeceğim. Şöyle ben size yemeği göstereyim. Yemeğimiz süper oldu. Bunun kapağı kapağı.
Atla.
Ay çok güzel oldu şu anda.
İki çeşit kabak var.
Bunu kaynamaya bırakacağız.
Piştikten sonra çeksene be.
Yani altını açıyorsunuz. Kaynadıktan sonra kısıyorsunuz. Bu ka- hayır hayır o değil. Değişik değil. Öteki. Tamam yani bu kadar. Kapatalım. Evet. Güzel. Buna abone olalım. Çok zahmetli bir iş.
Lütfen beğenin.
Çok. Evet. Arkadaşlar teşekkürler. Evet. Yemek yaparken böyle aksaklıklar olabilir. <laughs> Tamam neyse kapatıyorum artık. İyi günler.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Bir önceki videomuzu mutlaka beğenin, abone olun,
Beğenin.
İrmik
yorum,
Beğenin.
helvası.
yorum yapın. İrmik helvası mutlaka.
İstek bir şey yapar isterseniz söyleyin.
Evet. Nice...
Bu da irmik helvasının son hali.
Tamam onu yapma. Evet, e, nice hikayelerle buluşmak üzere.
Kendinize iyi bakın.
İyi bak.